Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bu zeytinlerimizi kışa hazırlayalım hep beraber. Kanalımda birçok farklı tarif görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu tarifimde de ister bıçakla dilimleyerek isterse kırarak yapabiliriz. Her iki şekilde de kışa hazırlayabileceğimiz iki, iki farklı tarif sunacağım size. Ama benim tercihim her zaman birçok tarifimde de kırma zeytin olarak hazırlıyorum. Çünkü kırma zeytin yaptığımızda acısını daha hızlı veriyor suya arkadaşlar. Ve oluşumunu da sofralara daha hızlı gelmeye hazır, hazırlanmış oluyor. Tabii ki zeytin alırken öncelikle zeytinimizin kalitesine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yaralı, bereli, çizik ve ezik zeytinleri hiç almayın. Çünkü o zeytinler sofraya geldiğinde tadını, lezzetini kaybetmiş olacaktır. Zeytinlerimizi ilk önce yıkamakla başlıyoruz. Çizik zeytin yaptığımızda belki denemişsinizdir arkadaşlar. Böyle birkaç yerinden bıçak darbesi atıyoruz ve tuzlu suya atıyoruz. Ama bu çizik zeytinimiz çok geç oluşuyor arkadaşlar. Kır, kırma zeytin on beş gün, on gün içerisinde eğer ki tatlanmaya hazır olmuş oluyorsa bu çizme zeytin en az bir ay süre ister. Zeytinlerimizi kırarken fazla ezmeden sadece şöyle çatlaması yeterli arkadaşlar. Çünkü fazla ezdiğimiz zaman bütün yağını kaybeder ve lezzetsiz bir zeytin yapmış oluruz. Bu şekilde bir iki darbede hemen çünkü kırılıyor. Bu, bu kırmamız yeterli. Kırdığımız zeytinler kararmasın diye ayrı bir leğene çeşme suyunu aldım. Bir fincan sirkeyi suya ilave edelim. iki üç dilim limonu da ilave ettim. Daha sonra bu suyun içine kırdığım zeytinleri döküyorum. Kırdığım son zeytinimizi de yine suya alıyorum. Kırma işlemini tamamladıktan sonra şöyle suyun içindeki zeytinlerimize bir bakalım. Bakıyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde kararma olmuyor zeytinlerimizde. Zaten zeytin seçerken de parlak ayna gibi zeytinleri seçmiş olacaksınız. Ve o şekilde kaliteli bir zeytini yapmak hem yemek hem de yapmak gerçekten keyifli oluyor. Bu tarifimi ben arkadaşlar az tuzlu zeytin olarak hazırlayacağım kışa. Az tuzlu zeytin tercih edenler için bu tarif gerçekten ideal diyorum arkadaşlar. Ben bu sene zeytinlerimi hepsini pet şişelere kuruyorum. Çünkü pet şişeyi açıp tükettikten sonra bir sonraki açacağımız şişe taze olarak açmış oluyoruz. Yani bayatlamadan açtığımız zeytinler tükenmiş oluyor. Bu şekilde şu kahverengi zeytinleri de şöyle küçük şişeye al- alıyorum. Küçük bir şişeye de bu kahverengi zeytinlerimizi koyuyoruz arkadaşlar.
Çünkü bu kahverengi zeytinler bir hafta içinde yemeğe hazır oluyor. O yüzden, çünkü yeşil zeytin geç oluyor, kahverengi zeytinler çabuk oluyor. O yüzden ayrı katıyorum ben. Siz de bu şekilde eğer zeytininiz karışıksa bu şekilde ayrı ayrı yapabilirsiniz. Zeytinlerimizi pet şişeye böyle hızlı bir şekilde dolduruyorum. Zeytinimizden çıkan su bu kadar kirli arkadaşlar. Zeytinlerinizi kırdıktan sonra mutlaka böyle bir su hazırlayın ve zeytinlerinizi atın içine. Bütün kiri ve acısı bu suya verecektir. Tekrar yaptığınız su hem temiz hem de zeytininiz daha temiz ve daha acısız olacak. Öyle bir acısız bir zeytin kurmuş oluyoruz. Zeytinimiz az tuzlu olacağı için her bir kiloya bir buçuk yemek kaşığı tuz iyi geliyor arkadaşlar. Ama zeytinimiz az tuzlu yapacağım için bir yemek kaşığı, bir kilo için bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Zeytinim iki kilo olduğu için iki yemek kaşığı tuz ilave ettim. Zeytininizi sofrada get-, sofraya getirdiğinizde kararmaması için bir yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da limon tuzu. iki çay kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Toz şeker de zeytinlerin daha diri kalmasını sağlıyor. Bütün malzemelerimizi şöyle bir karıştıralım ve tuzu eritelim. Zeytinlerin ezilmemesi, yumuşamaması için, daha diri kalması için bu eklediğim malzemeleri siz de mutlaka kullanın. Artık suyunu ilave ediyorum. Zeytinleri kurduktan sonra limon dilimlerini mutlaka zeytinlerinizin üzerine koyun arkadaşlar. Hem kararmasın hem de zeytinleri korumuş oluyor limon dilimleri. Bu şekilde zeytini kurduktan sonra kapakları çok sıkı kapatmamız gerekiyor. Hava almasın. Havayla temasını kesiyoruz. Sizler de eğer az tuzlu zeytin yapmak isterseniz bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Çünkü hem yapımı kolay hem de kışa çok dayanıklı. Bu tarifimi özellikle tansiyon hastaları ve hamile bayanlar için önerebileceğim bir tarif. Tarifimi baştan sona dikkatlice izlediğinizde yapmanız veya yapmamanız gereken detayları en ince detaylarıyla anlattım. Belki de ilk defa zeytin yapacaklar için umarım iyi bir tarif olmuştur. Sizler de olumlu ya da olumsuz fikirlerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.